Son dakika tabii ki penaltı pozisyonu aslında, yani Samsunsporlar da bu penaltı pozisyonuyla, yani biz iki tane bir penaltı bir kırmızı kart nasıl beklediysek rakibimizin de bu beklentisi oldu. Ee, benim görüşüm bu pozisyonda yani kolun doğal konumunda olduğu, yani bunu Avrupa'daki birçok maçta da gördük. Şampiyonlar Ligi'nde e, bunu gördük. Yani buna yakın pozisyonları çok fazla gördük. Ama e, hakem orada e, penaltı verseydi e, belki kimse bir şey diyemezdi ama benim görüşüm yani oyuncumuzun doğal konumunda kolunun hareket ettiği, yani e, ne kolunu kaldırıyor ne havada bir duruşu var. Doğal konumda olduğu benim görüşüm ama dediğim gibi yani burada verilecek her karara saygı duymak gerekirdi ama benim görüşüm e, yani Şampiyonlar Ligi'nde hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam bir Real Madrid maçıydı, buna çok benzer bir şeydi. Özellikle yani bu doğal konum e, kararı birçok pozisyonda e, dediğim gibi değişebiliyor. Yani Kazım'ın sadece e, elinin aşağıda olması, çok hafif açık olması, yani onun topa elle oynama düşüncesinde olduğunu e, söyleyemeyiz. Benim görüşüm bu şekilde. Dediğim gibi yani başka bir şey olsaydı tabii ki buna saygı duyacaktık. Nasıl e, Kazımcan'ın ayağına basılması çok küçük bir basma dendiği gibi Davinson'un ayağına basması e, bir şanssızlık denilebilir veya kırmızı da verilebilir, kırmızı da verilmeyebilir. Yani bizim Roland Sallai'nin gördüğü kırmızı kartı hepimiz hatırlayalım. Yani sadece topa bakan bir oyuncu kırmızı kart gördü. Aynı maçta Gençler Birliği'nden aynı başka bir oyuncu aynı pozisyonda çok benzer, sadece topa baktı ama oyuncumuzun ayağına bastı, kırmızı kart görmedi. O yüzden yani birçok karar değişebiliyor, farklı kararlar verilebiliyor. Verilen her karara burada saygı duymamız gerekirdi. Benim görüşüm ikinci e, gol öncesi Davinson'a e, köşede faul yapıldı. Yani bunu da e, acaba orada faul var mıydı yok muydu? E, top taça çıktı. Taçtan sonra golü yedik. Yani orada faul de verebilirdi lehimize. Oyun içi e, belki benzer pozisyonlarda Berkan sarı kart gördü. Ama e, rakip e, hücuma giderken yaptığı faullerde sarı kart görmedi. Yani hakemin takdirinin hepsine saygı duymak gerekiyor. Ve dediğim gibi benzer şeylerde farklı kararlar e, bu akşam için verdi.
Verse de kimse niye verildi demez ama hani diğer ele göre el, topa, topun ele çarptığı sağ eli bence daha normal. Çünkü koşarken o eli saklayamazsın, arkadaki eli. O kadar bariz bir şekilde.
Nasıl bir mücadeleydi? Yani derbiden sonra Cuma akşamı inanılmaz bir karşılaşma. İlk yarı Samsunspor yok. İkinci yarı Galatasaray son anlara kadar ortada yoktu. üç iki.
Zaten <clears throat> yayına girerken çok güzel özetledin.
Yani gerçekten bugün özellikle hem Galatasaraylı oyuncuları hem Samsunsporlu oyuncuları tebrik etmek gerekiyor. Futbola doyurdular bizi. Çok keyifli. Her dakikası heyecanla geçen bir maç oldu. Galatasaray ilk yarı tamamen oyunun hakimi. iki sıfırda buldu. İstediği tempoyu sahaya yansıttı. Yeri geldi tempoyu yükseltti, yeri geldi yavaşlattı. Tamamen ilk yarıyı sürklase eden bir Galatasaray vardı. Ama ikinci yarı oyun tam tersine döndü. Bu sefer Samsunspor Galatasaray'ı yarı sahasına hapsetti. Oyunun hakimiydi. E, pozisyonlara da girdi. Zaten istatistiklere baktığım zaman ilk yarı on defa Galatasaray ceza sahasında toplamış. Samsun dört defa ama ikinci yarı Samsun yirmi dört defa buluşmuş. Hani Galatasaray'ın alışık olmadığımız bir e, defansif anlamda bir zaafını görüyoruz burada. İkinci yarı Samsunspor maçı kazanmak adına her şeyi yaptı. E, inanılmaz bir mücadele gösterdiler. iki ikiyi de buldular. Ama e, Osimhen'in muhteşem bir golü var. E, üç ikiye getirdi maçı. Ben çok keyif aldım izlerken. Evet, e, izleyenlerin zaten keyif aldığını inanıyorum. İzlemeyenler de birazdan zaten özetlerde ne demek istediğimizi anlayacaklar.
Kesinlikle.
E, tabii son dakika tartışmalı bir pozisyon var. Onu da özette zaten konuştuk. Ama ilk yarı özellikle Sané muhteşem oyun oynadı. Geldiğinden beri belki en etkili performanslarından birini oynadı. E, nasıl e, Sané'yi zaman zaman eleştiriyoruz. Evet, performansının altında, kalitesinin altında kalıyorduk ama Sané'ye e, bu eleştiri yaparken yanındaki oyuncuların da ona duvar olması gerektiğini de söylüyorduk. Bugün attığı golde, e, Osimhen'e attırdığı golde inanılmaz bir dribling yaptı. İnanılmaz akıl dolu pas verdi. E, bence e, gerçek Sané performansı buydu. İlk yarı takım halinde çok iyi oynayan bir Galatasaray vardı ama ikinci yarı tamamen işlerin tersine değiştiği, Samsunspor'un oyuna hükmettiği, hem e, topa sahip olmada, hem şutlarda, hem rakip ceza sahasında topla buluşmada, hem pozisyona girmede tamamen ikinci yarıyı domine eden bir Samsunspor vardı. Tabii burada e, Galatasaray şunu e, bir soru işareti kafasına oluştu. İkinci yarı niye bu kadar oyundan düşüldü? Evet, e, belki yorgunluk diyeceğiz ama bu sefer de Samsunsporlu oyuncuların hakkını yemiş oluruz. Çünkü çok iyi mücadele ettiler. Samsunspor'a karşı oynamak özellikle hem e, konferans liginde hem de ligdeki performansını da göz önünde bulundurursak bence Samsun kendine yakışır bir şekilde mücadele etti.
Aynı takvimde oynuyor Samsunspor'da.
Tabii tabii aynı takvimde burada hiç e, tabii hani ben tabii bu, bu anlamda ikinci yarıdaki Galatasaray'ın bu kötü oyununu veya mahkum oyununu yorgunluğa bağlı, yorgunluğa bağlayamam.
Hatta daha da zor. İzlanda'ya gitti geldi. Sonra Alanya maçı.
Ee, orada biraz daha topa sahip olmaya çalışan bir Galatasaray olsaydı belki e, skor buraya, buraya gelmeyecekti ama dediğim gibi Samsunspor çok etkili oynadı.
Varını yoğunu ortaya koydu. iki ikide buldu. E, kazanabilirdi de. Ama e, tabii Okan Hoca'nın değişikliği, Arda'yı oyuna aldı, stoperde başladı. Sonra sağ beke çekti. Son dakika e, Icardi'yi bu sefer oyuna soktu. Arda'yı çıkardı. Barış'ı sağ beke çekti ki Barış'ın getirdiği topla da üçüncü gol geldi. E, ben yine sözümün başında söylediğim gibi iki takımı da çok tebrik ederim. E, birazdan özetleri izleyeceğiz. Pozisyonları e, göreceğiz. Evet, tartışmalı bir pozisyon var. Ben de e, bir, bir daha tekrardan burada izleyeceğiz. Bakalım ne olduğunu göreceğiz.
Ee, İlker Hocama geçmeden önce maçın muhasebesine e, gidiyoruz. Hemen istatistiklere bakalım. Evet, istatistikler bu şekilde. Toplu oynamada e, otuz yediye kırk üç, yok yanlış mı görüyorum? elli yediye kırk üç, özür dilerim. on üçe on üç toplam şut. E, isabetli şut altıya dört. E, pas başarısı e, seksen sekize seksen üç. Korner, e, Samsunspor üç korner bulmuş. Galatasaray bir korner bulmuş. on iki ortanın üçü Galatasaray adına, Samsunspor adına on beş ortanın dördü başarılı olmuş. E, offside'ler ikiye bir. Rakip ceza sahası topla buluşma Samsunspor yirmi sekiz, Galatasaray yirmi üç.
Bunun yirmi dördü ikinci yarıda Samsunspor'un.
Değil mi? İnanılmaz o da yani. İlk yarı çünkü oyunda yok. E, gol beklentisi Galatasaray bir otuz iki üretmiş. Samsunspor bir otuz altı üretmiş ama maçtan beş gol çıktı. Yani bir buçuk gole bile gelmemişler. Biri iki, biri üç gol üretti. Buyurun hocam. Nereden başlayacaksınız?
Nereden başlayayım? Ya bilmiyorum ya, böyle şeyler canımı sıkıyor. Hakikaten canımı sıkıyor. Şimdi oyunu Sabri Hoca özetledi. Yani onun üstüne çok fazla bir şey konuşur muyum bilmiyorum ama hiç kimsenin de bu akşam oyunu dinleyeceğini zannetmiyorum. Nasıl bir oyun oynandığını bence hiç kimse bakmayacak, dinlemeyecek, dikkat etmeyecek. Tamamen son dakikadaki, son saniyelerdeki o pozisyona kilitlenmiş vaziyette bütün Türkiye ve o konuşulacak. Yani şimdi evet ilk kırk beş dakika hakikaten yani bu sezon son haftalardaki en iyi Galatasaray takımı. Samsunspor takımı şaşkına döndü bir ara. Özellikle hoca da belirtti. Sané'nin müthiş oyunuyla iki sıfır içeriye giren bir Galatasaray.